We have today's conversation.
Amerika Birleşik Devletleri heyetiyle Ukrayna'ya yönelik olası güvenlik garantileri konusunda bir görüşme gerçekleştirdik.
About an hour we had conversation with the United States team about possible security, and we are working on framework document, and it must be strong work,
Bir çerçeve belgesi üzerinde çalışıyoruz ve bu belgenin gerçekten işlevsel olabilmesi için yeterince güçlü olması gerekiyor.
approved by the United States Congress. This will be real, solid, legally binding guarantees for our country, and these must actually be implemented because we the working model of security guarantees is impossible.
Bu belgenin Amerika Birleşik Devletleri Kongresi tarafından onaylanması gerektiğine inanıyoruz. Bu, ülkemiz için gerçek, sağlam ve hukuken bağlayıcı güvenlik garantileri anlamına gelecektir ve bunların fiilen hayata geçirilmesi gerekmektedir.
We underlined it, impossible without European now willing from Canada to Japan, Australia, New Zealand.
Elbette işleyen bir güvenlik garantisi modelinin Avrupa ve Kanada'dan Japonya'ya, Avustralya'dan Yeni Zelanda'ya kadar İstekliler Koalisyonumuzun tüm üyeleri olmadan imkansız olduğunu, bunu özellikle vurguladık, belirtmek isterim.
Everyone's contribution matters. That I demonstrate what, how work.
Herkese minnettarım.
Now we need to coordinate everything so that everyone is fully board every process.
Herkesin katkısı değerlidir ve inanıyorum ki çoğunuz neye ihtiyaç duyulduğunu ve bunun nasıl işleyebileceğini zaten biliyorsunuz.
Yesterday we also American team about
Şimdi ise Amerikalıların her sürece tam katılımını sağlamak adına her şeyi koordine etmemiz gerekiyor.
an economic agreement and what this involvement look like Ukraine's recovery war.
Dün ayrıca Amerikan tarafıyla ekonomik bir anlaşma ve ABD'nin Ukrayna'nın yeniden inşası ile savaş sonrası kalkınmasına katılımının nasıl şekillenebileceği üzerine de konuştuk.
And also yesterday we sent the American a revised version of the framework document we worked on. It includes 20 key sent yesterday
Yine dün üzerinde çalıştığımız çerçeve belgesinin revize edilmiş halini Amerikan heyetine ilettik.
for everything, for feedback.
Belge 20 temel maddeyi içeriyor.
It's very important, and I thank and every leader who keeps emphasizing
Bunlar her şeyin esasını oluşturabilir ve şu an Amerika'dan geri bildirim bekliyorum. Ve özellikle enerji altyapımıza yönelik Rus saldırılarının her gün devam ettiği şu dönemde, cephe hattında istikrarı korumamıza, hava savunmamızı güçlendirmemize ve genel direncimizi ayakta tutmamıza yardım eden herkese teşekkür ediyorum.
the front line stable, strengthen our air defense and maintaining our overall resilience, strikes in our energy.